Olanları gördün. Bir tarafta imparatorun sadakat isteyen cellatı Servetus, diğer tarafta tahtı vaat eden komplocu Çakalyus. Söyle bakalım filozof, bu oyunda yara almadan nasıl sağ çıkacağız?
Efendim, arada kalarak sağlam çıkamayacağınız kesin. Yeni bir taraf yaratmak en mantıklısı.
Açık konuş köle. Ben senin gibi akıl oyunlarından anlamam. Ticaretten ve güçten anlarım.
İki taraf da sizden bir hamle bekliyor. İkisine de istediklerini vereceksiniz. Önce Çakalyus'a gidip yarın imparatorun onuruna düzenleyeceğiniz gladyatör oyunlarının suikast için mükemmel bir fırsat olduğunu fısıldayacaksınız. Sonra da Servetus'a suikast planını olduğu gibi anlatacaksınız.
Servetus muhafızlarını imparatorluk locasının etrafına gizlemesi için imparatoru ikna edecektir. Çakalyus'un adamları harekete geçtiği an muhafızlar ortaya çıkıp hepsini kılıçtan geçirecek.
Böylelikle ya komplocular ölür ve siz sadık bir dost olarak ödüllendirilirsiniz ya da imparator ölür ve siz komplonun bir parçası olarak yine ödüllendirilirsiniz. İki türlü de siz kazanırsınız efendim.
Zekice ama tehlikeli. Bu çatışmada ben nerede duracağım? Ya o kargaşada ben de ölürsem?
Siz hiçbir yerde durmayacaksınız efendim. Çatışma başladığı an siz çoktan orayı terk etmiş olacaksınız.
İçeride kimin komplocu, kimin sadık olduğunu sadece ben bileceğim. Ama dışarıdaki Roma sadece imparatorluk locasında bir isyan çıktığını ve kapıların güvenlik için kilitlendiğini sanacak.
Kurtları ve sırtlanları aynı kafese kapatacaksınız efendim. Ve sabah o kafesin kapısı açıldığında içeride kimin sağ kaldığının bir önemi olmayacak. Çünkü hayatta kalan tek bir galip olacak. Kaosu önlediğini iddia ederek Roma'nın kontrolünü eline alan siz.